Öncesinde sevgili hocamız Gülçin Anmaç bize konuk oldu, şeref verdi sağ olsun. Bize minyatür sanatı hakkında önce kısa bir slide gösterisi yapacak. Ondan sonra hocamızla karşılıklı sohbet edeceğiz. Evet, sizi şimdi hocamızla baş başa bırakıyorum. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Davetiniz için teşekkür ederim. Bunu açmadık galiba. Tamam. Ses normalde de geliyor galiba, değil mi rahat?
Evet.
Hoş geldiniz. Bugün böyle bir minyatür üzerine konuşacağız. Ben dedim ki öncesinde bir sunum yapayım. Minyatür nedir ve tasarımlarda nasıl, yani günümüzde de bu nasıl kullanılır? Bunu anlatalım. Böylece hem geçmiş tarihi, el yazmalarından itibaren nasıl kullanıldı, hem günümüzde biz bunu nasıl kullanıyoruz? Aslında minyatür dediğimiz sanatla bizler neler yapabiliriz? Böyle bir farklı katmanlarda minyatür sanatı da öyle. Bu sanatı anlatalım çünkü gençler de var burada, şeyler de veya yapmak isteyenler için de bence bir fikir oluşturabilir. Sonra ben bunu hızlıca geçeceğim. Daha sonra da sohbet ederiz. Soracağınız bir şeyler varsa. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için bu arada. Mekan çok güzel bir mekanmış. Benim üniversitemin de yanı. <laughs> Geçmişe götürdü. Üniversiteye gittiğimiz, geldiğimiz yıllara. Evet. Şimdi tarihi yarımada görüntü iyi değil mi? Rahat görüyorsunuz. Tamam. Şimdi biz ilk şöyle yapıyoruz. Yani biz bizim sanatlarımızı anlatırken el yazması kitaplar üzerinden anlatıyoruz. Yani bir bütünlüğün içinde aslında görseli anlatıyoruz. Yani burada yazma eserler oluşturulurken, bir kitap oluşturulurken bunun tabii ki asıl olan yazı. Yani bir şey anlatma ve anlatmanın sözün yazıya dökülmesi ve yazının süslenmesi önemine göre. Mesela bir Kur'an-ı Kerim ise bu çok daha altınlı ve çok daha süslü bir yazı. Bunun görsel belgelemeye dayanıyorsa minyatürle ifade edilmesi, bazen ilk iç kapakta Ebru'nun kullanılması ve de bütün bu bazen kağıt sanatında Bezemenin desteklenmesi diyelim ve bütün bunun bir cilt içinde toplanması. Mesela buna benzer bir örnek gördüğünüzde bu anlattıklarımdan hepsini bir arada Ebru ve Kaltı hariç tezhibi, minyatürü, hüsnü hattı ve cilt sanatını bir arada gördüğünüz bir el yazması eser. Biz klasik Türk sanatlarımızı uygulandığı alanlar olarak bakarsak, işte hüsnü hat, tezhip, minyatür, kaltı, ebru, cilt, bunlar kitap sanatları içinde değerlendiriyoruz. Fakat motiflerde bir bütünlük olduğu için motiflerin kullanıldığı alanlar aynı dönem içinde ve bütünlük göstererek nakkaşhanede hazırlanmışlar. Kalem işinde, çinide, taş, mermer yani mimari unsurlar ve kullanım, giyimde de dokuma ve halı gibi sanatlarda bir bezemede bütünlük görüyoruz dönem olarak. Minyatür sanatını anlatacaksak, bir kere adı minyatür, adı niye minyatür, eskiden nasıldı bir buna geçmemiz lazım. Pek tabii ki Hristiyan minyatürü bize çok yakın değil, uzak olduğumuz bir konu. Onun için böyle bir görsel koydum. Çok yaygın olan bu ilk harflerin büyük ve bezemeyle anlatılması çok yaygın. Ve buradaki kullanılan renkler genelde kırmızı. Burada baskı eserlerde dahi bir dönem eserler basılsa tekrar bu süslemelere gitmiş ve de bu renge bağlı olarak da minyatür kelimesi gelmiş. Burada minyatür sanatı terimi bize Cumhuriyet'ten sonra geliyor ve bizde şu an günümüzde bu şekilde kullanılıyor. Aslında bizim kullandığımız, nakkaşhanede kullandığımız terimler, bir kere nakkaşhane bir ustalar merkezi diyelim. Herkesin bir uzmanlığı var. Herkes uzman olduğu işi yapıyor. Yani bir cetvelkeş mesela, cetvel çeken, şimdi bana derdim yani tek cetvel mi çekiyor falan ama bir 5-6 ay bir Çini projesi için İznik'te yaşadığımda sadece bir atölyede sadece cetvel çeken vardı. Yani sadece cetvelkeş vardı. Bu kadar da önemli bir iş. Evet, çok yoğun bir nakkaşhane iseniz uzmanlaşıp sadece kendi işinizi yapıyorsunuz. Bu uzmanlaşmayı ben şu an Çini atölyelerinde ama İznik Çini ve seri, büyük proje üreten atölyelerde gördüm. Bizde her şeyi biz yapıyoruz. Günümüzde olan durumda bu şekilde. Ve bunlardan bu ekibin, uzmanlar kadrosunun bir araya geldiği ekipte nakkaşhanede tabii ki betimleme sanatı bizde nakkaş, musavvir, ondan sonra sanatta nakış, tasvir sanatı, hurda nakış gibi isimler almış. Şimdi İslamiyet öncesi minyatür var. Yani felsefesi olarak İslamiyet sonrası anlatabiliriz ama İslamiyet öncesinde aynı sanat geliyor. Dolayısıyla İslamiyet öncesinde önemli. Biz tabii ki gelişimiz ve kültürümüzün geliş aktarımını Orta Asya'ya bağladığımız için o noktadan anlatırsak bir şehir kültürü olarak Uygurlar oldukça önemliler. Ve de bizim de İslamiyet öncesi etkileyen duvar resimleri, yani şöyle düşünün, kağıttan öncesini de hani düşünürsek başlangıç gene mimari ve duvar üzerindeki resimler. Burada Uygur prens prensesleri daha sonra kağıt üzerinde de devam etmiş. Manizm kurucusu resimle anlatıyor kendi inancını. Çünkü okumanın yazmanın olmadığı bir dönemi konuşuyoruz. Yani görsel her şeyin aktarıldığını düşünün bunun içinde. Bu şekilde açıklıyoruz çünkü gençlere anlatmak biraz zor. <laughs> Hiçbir şeyin olmadığı bir dünyayı anlatıyoruz gibi oluyor. Ondan sonra dolayısıyla bu Maniist Uygur figürlerinin tipleri ve kompozisyonları daha sonra bizde Selçuklu'da da devam etmiş. Yani biz kültürü sınırlarla çizilmiş ülkeler ve böyle yıllarla bölünmüş seneler olarak düşünmüyoruz. Kültür bir bütün, aktarımı da bazı unsurlar eksilerek, bazı unsurlar eklenerek devam eden bütüncül bir şey. Dolayısıyla gerçekten ben geçen yaz Kanada ziyaretinde Toronto'da müzeye gittiğimde şöyle bir girdim, Çin seksiyonu diyeydi. 10 metre Uygur freskoları. <laughs> Hiç dikkat etmemişim. Yani onu düşünmemişim orada olduğunu. Böyle kala kaldım. İnanılmaz bir şeydi. Yani bu yıllardır anlatırım. Yıllardır minyatür uygulama dersine buradan başlatırım. Selçuklu öncesi, İslam öncesine. Ve böyle hazırlanmadan gitmişim gibi yani şeye ve onları oradan taşımışlar aslında orada yani. Çok çok şaşırdığım bir şeydi ve çok etkileyici. Bir dönemde bizim buraya geldi Tophane-i Amire'ye bu sergi ve gerçekten çok güzeldi. Şimdi bizim Türk minyatür sanatında bu yüzler ve figüratif unsurlar ve bu etki devam ediyor. Çok elimizde kalan veri 13. yüzyıla kadar yok. Niye yok? Çünkü çok etkilemiş olan Moğol istilaları, savaş, sınırların ve kavimlerin hareketi. Çok yıkıcı bir dönem var. Tarih de eski. Dolayısıyla bizim elimizde Sağlıklı veriler daha sonraki döneme doğru. Şimdi İslamiyet sonrası, işte Selçuklu, İslamiyet sonrası ve o dönem hareketlere ayrı ayrı geçmeden çok hızlı geçersek bir Büyük Selçuklu Devleti, onun İran, Azerbaycan, Mezopotamya, Suriye ve bütün Anadolu'yu etkilemesi, orayı ele oraya yerleşmesi ve bu sanatın hem Uygur'dan hem de belki Bizans etkilerinden kitap sanatlarında sonra çevirilerle etkilenmesi durumu var. Şimdi burada elimizde kalan el yazması eserlere gelirsek, 13. yüzyıldan sonra diyelim, çok az eser var. Bizim de en kıymetlilerimizden biri, bizde hani böyle en eski ve elimizde, bizim elimizde ve sarayda olduğu için muhakkak ki bunu böyle değinmeden geçmediğimiz eserler var. Bir tanesi Varka ve Gülşah, bir aşk hikayesi. Çok da tatlı bir hikaye. Bunun kitabı da var.